Hala şuraya amcık yazmaya çalışan bir grup var ya. Onun böyle evinde spawn olup böyle <sniffs> ense köküne böyle amına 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 diye bir sektire sektire monitörden. Oğlum ben kimseyi domine etmek istemiyorum. Yarın <laughs> ben bu yayından sonra nasıl olacağım? Çırılçıplak soyunacağım. Bak çırılçıplak soyunacağım. Çıkacağım güvenliğe dal taşak. Ole ole yapacağım ona. O böyle abi ne yapıyorsun falan diyecek. Ay ay diyerek böyle bir yere doğru koşacağım durmaksızın. Arkama da bir GoPro tripodla böyle ensemden canlı yayın. Memeler sallana sallana böyle. Koşacağım amını bayılana kadar. Sonra gelir alırsınız beni oradan. <laughs>
Yeni bir şey çizdireceksen bunu koruyup <laughs> adama söyleyelim.
Bir dakika. Hasan abi Hasbullah ya da Köksal abi yapalım diyor Elraenn'le. Hadi yapalım. <laughs> Hadi yapalım. Müslüm Gürses'le yapacak mıyız ama? Müslüm Gürses'le yapacak mıyız? O zaman dur. Şey kardeşim.
Abi yıllar süren bir hayal vardı, hatırlar mısın?
Ne hayali?
Bak orada aşağı kaydır. Uzun bir Alman bayrağı şeridi var.
Tamam.
Onun ortasında Avrupa Birliği'nin sembolü var.
Tamam.
Artık Avrupa Birliği'ne girmemizin vakti geldi. <laughs> En azından bu şekilde olsa olmaz mı?
Ay, oğlum global bir kriz çıkarmayalım. <laughs>
Bizim yüzümüzden almıyormuş biz.
Bizim yüzümüzden haftaya şov habere çıkmayalım. <laughs> Bunlar şakaya gelecek şeyler değil. Ve işte o anlar. Arkadaşlar hep beraber haberde düşünsene bizi.
Savaş suçlusu sayılıyoruz böyle, elimizde kelepçeler, mahkemede bize bu yayını izletiyor.
<laughs> Hey Allah'ım ya. otuz bin kişi düşse dizilmişsiz adliyeye amına koyayım. <laughs> Hepimiz orada. Abi yarın yayın açacağım mı oğlum, kısmet.
Oğlum hayır yapmayın.
Siz. O kadar güzel etkinlik yaptık burada, amcık yazılır mı? Dur bakayım kimler yazmış onu, bir ismine bakayım. Soft cut. Dur bakayım. Türk ismi var mı diye bakıyorum da. Bahadır Sağlam.
Bahadır yakalandı.
<laughs> Bahadır yakalandı amına koyayım.
Bahadır yakalandı.
Bahadır. Seri uza. <laughs> Seri uza. <laughs> Kaç kaç. Tamam. Orayı te öyle kal. <laughs> Ya bu ne oğlum? Bu kim lan? <laughs> Bu kim oğlum? Bu kim?
Yok.
Helal olsun kardeşim.
<laughs> Oğlum sen bu adamlardan nasıl alacaksın pikseli? <laughs> Kardeşim benim ya.
Çok iyi ya.
<laughs> Nasıl bak full savunmada. Oğlum çok iyi fotoğraf ya. Çünkü biz aldık onlardan ya. Millet bizde oraya atlıyor. Diyor ki hala adam bana. Abi diyor bizden aldılar diyor. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan aldık abi diyor. E diyorum ne oldu yani? E, savaşmamız lazım aldılar bizden. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan diyor. E diyorum ama diyor biz savaşmalıyız alırız Atatürk'ü siller abi diyor. Oğlum diyorum sakin. Biz kimlerden aldık diyorum. Onlardan dedim siktir git. Allah Allah ya. <laughs> Sakin ol oğlum dedim. Benim de hoşuma gitmiyor ama sakin ol. Bunu böyle yakanı makanı parçalamana gerek yok. Bir nefes al dedim.
Ama şey diyor bak.
Tamam tamam bırakın bırakın. Rubius. Rubius. Güzel. Bu tuzlu Meltem mi böyle duymuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani e, yayında zaten öyle bir şey olmadı. Bizim mantığımız da o değil. E, eğer dinlerse burayı ona yollayın. Biz Koebe'ye ya da herhangi bir başka flag'a asla saldırmadık. Sadece Void başlamış. Off-stream'deyken o Void bütün oraları yutmuş. Bizimkiler de birileri de sürekli tekrar kurulmaya başlamış. Orada bir kayma olmuş. Yani Koebe'yi alalım, Koebe'ye saldıralım gibi bir mevzu asla ve asla yaşanmadı. Zaten ha?
Düzel ha, Kıbrıs da orası ya.
Kı- Kıbrıs mıydı orası?
Kıbrıs da orası düzelir, düzelir, düzelir yaparlar.
Kıbrıs diye güme gitti. Ayı geldi amına koyayım.
Ya abi bize kayınca
Oh! You got them! Ne oluyor lan? Para. Ama bu öldürmez ki bunu.
lan hiçbir yeri bak her yerde sorun var. Şu dili o kadar perfect yaptınız ki Allah belanızı vermesin. <laughs>
Şimdi bak kardeşim. Şimdi
Klibini, klibini göstermek lazım. Buna bakıp yapıyormuşuz değil mi?
ben, şimdi ona ona bu, bekle buradan sus klip atın.
Ne yaptı? Bunu yaptılar.
Arkadaşlar bakın kullanalım. Sakin. Nefes almazsak zararlı otururuz. Sakin olun.
Toprak değil bunlar arkadaşlar.
Evet.
Piksel.
Piksel. <laughs> Çocuk öyle demiş ya. Ya bu kadar niye üzülüyorsunuz? Piksel bu ya falan. Bizim için değil lan. <laughs> Falan değil.
<laughs> Değil mi aslında? Sinirleniyor böyle.
Rubis help aslan. Bak şimdi dur.
Hasan abi de geldi yardım abi.
Hasan!
Böyle agresif <laughs> konuşalım. Türkçe bilmiyor nasıl olsa. Ciddi bir şey konuştuğumuzu sansın.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Hayır bak. C- ciddi tavırla ama kafamıza göre konuşacağız, anladın mı abi?
Arkadaşlar kardeşlerimizi de düzeltelim hemen.
Evet, orada da bir raid başladı. Hemen gitti.
Yakıyorlar abi. Koşun. Bir açıyorum amına koyayım.
Bu onur olacağına döner olsun ya. Tercihim o yönde benim.
Döner.
Döner. <laughs> Hadi siktir. Hay Allah'ım ya. Şu arkadaşlar şuraya da bir dürüm.
Döner.
Şuraya bir şuraya bir dürüm döner.
Ne dürüm.
Şu, yapmayın.
<laughs>
Yapmayın. Tatlı tatlı bak herkesle müttefik müttefik konuşuyoruz.
Bak bir ekmek gitti orada. <laughs> Orada ekmek mi artık neyse.
Heh, aynen. Gerek yok, buraya yeni rakı koydurtmayın. <laughs> Allah Allah. <laughs> Meze hala şuraya amcık yazmaya çalışan bir grup var ya. Onun böyle evinde spawn olup böyle ense köküne böyle amına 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 diye bir sektire sektire monitörden. Yok.
Helal olsun kardeşim.
Bak arkadaşlar dün bize bot dediler ama bak. <laughs> Bu nasıl bir kafadır ya? Şu anın güzelliğine bakın.
Türk ordusu geliyor. Türk ordusu geliyor.
<laughs>
Savaş başladı efendim.
Bu <laughs> çok iyi ya.
Biraz bilebilir. <laughs> Artık.
Ay şeyi de yapmak istemiyorum. Bırakıp gidemiyorum da. Bırakıp gitsek şey olacak. Hani ansızın bir saldırı falan gelir. Na, rapor verin. Diğer büyük yayıncılar nelerle uğraşıyor şimdi, yabancılar.
Abi hemen verdim bir tane. <laughs>
<laughs> Bu ne? Bu Void Attack mi?
Void'in içinden bir ışık mı doğuyor?
Adamlar ışık yapmış lan buraya. Oo.
Oha, çok iyi.
Bunlar. Bak kim yapıyorsa vallahi manyak bunlar.
Abi bunlara bulaşmamak lazım.
Manyaklık lan. Ulan Void, Void'e, Void'e karşı gelinmez oğlum bu arada.
Tehlikeli ekip buraya giren amına koyayım.
Yapmayın adam.
Şunu düşünsene, şunlara bulaşsan neler yapar sana.
Harbiden la. Dikkat edin ha.
Oğlum bunu sarıya boyayan harbi kuvvetli adamlar. Finalimizde Don't'la çok güzel olurdu ya.
Yazarız abi altı az sonra.
Aşağısı boş ya. Bak yazarız, alt boş.
Arkadaşlar şuraya devam edelim. Gelin bak şuraya Don't yazalım. Nereden yazalım? Şur, şuradan başlayalım bak.
Evet ama bak çizgileri net belirle. Sen belirleyeceksin.
Evet bak çizgileri belirliyorum. Bak şu D'nin, bir dakika kişi sayımıza bakayım. Fena değiliz. Destek de gelir. Şu D, ya dönere çeviririz onu. Sen rahat ol. Sen şuraya D'yi koy.